Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soğuk baklava yapacağız. Son dönemlerin en popüler lezzetlerinden biri olan, geç keşfettiğimiz ama iyi ki de keşfettik dediğimiz çok beğenilen lezzetlerden biri gerçekten. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi malzemelerimizi sayarak başlayalım. Öncelikle şerbeti için üç su bardağı şeker, dört su bardağı süt, bir su bardağı su, birkaç damla limon kullanacağız. Baklavamız için kullanacağımız malzemeler: bir paket baklavalık yufka, bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kakao, iki yüz elli gram ceviz. Şimdi şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. Öncelikle bir su bardağı suyumuzu tenceremize ekliyoruz. üç su bardağı şekerimizi suyun içine ekliyoruz. Şeker eriyene kadar altı kısık şekilde karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şekerimizi kısık ateşte erittik. Şimdi altını kapatıyoruz tenceremize. Sütümüzü ekliyoruz. Sütü şekerli suyumuzla birlikte iyice homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Şerbetimizi karıştırdık. Şerbetimiz bir kenarda soğurken biz baklavamız için yağımızı eritelim. Bir paket margarinimizi sos tavamıza aldık. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Margarinimizi eritelim. İyice kızartmayalım margarini. Ben margarinimi eritirken siz de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, farklı tarifleri önermeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip edebilirsiniz. Şimdi baklavalarımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle baklavalık yufkamızı şöyle bir açalım. Baklavalık yufkalarımızı açtık. Şimdi tepsimizin ölçüsünü alalım. Şöyle kontrol ederek. Evet, şu kadar bir fazla geldi. Biz onu keselim. Benim tepsimin ölçüleri otuza kırk arkadaşlar. Benim tepsime biraz fazla geldi. Ölçümüzü aldıktan sonra şimdi yufkalarımızı şöyle bir kenara alalım. Üzerini temiz bir bezle örtelim. Çünkü bu baklavalık yufkalar çok çabuk kuruyabiliyor. O zaman yapım aşaması zorlaşıyor. Tepsimizi hazırlayalım. Öncelikle tepsimizin altını yağlayalım.
Tepsimizi iyice yağlayalım. sekiz yüz gramdı benim aldığım yufka. otuz dört tane çıktı. on yedi tanesini alta koyacağız. on yedi tanesini üste koyacağız. Şöyle açarken havalandıralım. Yapışmasın tepsimizde. Hemen üzerini kapatalım. İki katta bir yağlayalım. Her tarafını yağlayalım. Her iki katta bir yağlıyoruz. Siz isterseniz her katını yağlayabilirsiniz. Ama ben çok fazla yağlı olmasını istemediğim için iki katta bir yağlıyorum. Bu yufkalar biraz daha ince olduğu için kendi açtığınız yufkalar olursa tabii ki her katını yağlayabilirsiniz. Ben hazır yufkayla, hazır baklavalık yufkayla yapmayı tercih ettim. Herkes yapabilsin diye, hem daha pratik olsun diye. Emin olun baklavalık yufkayla da çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. İlk on yedi katımızı tamamladık. Şimdi cevizimizi ekleyelim. Ben cevizle yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz fındıkla, fıstıkla da yapabilirsiniz. Cevizimizi güzelce yaydık. Şimdi kalan yufkalarımızı yerleştirmeye devam edelim. Burada ilk katına sürelim yağımızı. Evet, son katımızı da koyuyoruz, son yufkamızı. Son yufkamızı düzgünce yerleştirelim. Tekrar yağlayalım. Hem kesmesi kolay olsun hem de kızarsın. Evet, baklavamız hazır. Şöyle kenarlarını bıçakla bir düzeltelim. Baklavamızın şekli çok güzel gözüksün. Kesmiyoruz baklavamızı, sadece kenarlarını bıçakla içeriye doğru itekliyoruz. Şimdi baklavamızı kesebiliriz. Tam ortayı bulalım. Bu şekilde buranın tam baklavanın ortası olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir keselim buradan. Şimdi öncelikle şöyle bir işaretimizi koyalım. Daha kolay kesebilmemiz için. Baklavamız hazır. Bu şekilde dilimledik. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında ilk yarım saat pişirelim. Sonra fırının derecesini yüz kırka düşürüp baklavamız kızarana kadar pişirmeye devam edelim. Baklavamız çıtır çıtır kızardı, fırından çıktı. İlk sıcağı gittikten sonra şerbetini dökebiliriz. Şimdi yavaş yavaş şerbetimizi dökelim.
Baklavamızın şerbetini döktük. Soğusun, şerbetini çeksin. Sonra üzerinin süslemesine geçelim. Kakao ile başlayalım. üç yemek kaşığı kakaoyu şöyle baklavamızın üzerine bol bol eleyelim. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi üzerine önceden rendelediğimiz çikolatalarımızı serpelim. Ben sütlü çikolata kullandım. Bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Soğuk baklavamız hazır. Şimdi servise geçebiliriz. Tadıyla kendine hayran bırakan soğuk baklavamız hazır. Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.